Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fon eğitim serimizin üçüncü videosundayız. üçüncü videoda sizlere fonlar nasıl alınıp satılabilir bunları anlatmaya çalışacağım baştan sona şekilde. Hepsini tek tek görselleriyle birlikte ifade etmeye çalışacağız. Bu sayede hangi adımları izleyerek fon alım satımı gerçekleştirebilirsiniz bunları öğrenmiş olacaksınız. Eğitimlerin devamı için kanala abone olmayı ve beğeni butonuna basmayı lütfen unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Şimdi sizlere aşama aşama anlatacağım. İlk aşamamız banka hesabımıza girdiğimiz veya aracı kurumlarımıza girdiğimiz zaman bankada kullanıyor olabilirsiniz. Aracı kurumda çok fazla değişmeyecektir. Buradaki bankaların isimleri de yine değişmeyecektir. Menüler de aşağı yukarı gösterdiğim menüler altında gerçekleşiyor. Fon yatırımı yapabilmek için öncelikle yukarı taraftaki gördüğünüz bu işaretler kısmından, burada tabii ki bankanıza göre değişir. Ben burada garantiden gösterdim ama hangi bankayı kullanıyorsanız artık yatırım menüsüne tıkladığınızda aşağıya açılacaktır listeniz. Bu yatırımın içerisinden fonları seçeceğiz. Yatırım menüsüne bastık, fonlara giriş yaptık. Bu ilk aşamamız. İkinci noktaya geldiğimizde fonların üzerinden fon alışa tıklıyoruz ve fon alışın içerisine basıyoruz. Yani fonlardan fon alışın üzerine giriş yaptık. Şimdi fon alıştan sonra sizi öncelikle eğer ilk defa fon alıyorsanız belge onayına tabi tutacaktır. Neden? Çünkü burada fonların riskleri var. Çok riskli fonlar var, çok az riskli fonlar var ama bunları hepsinin bir onayını kabul etmenizi isteyecekler. Burada belge onayı zaten başlığında gösteriyor. Onaylamanız gereken belgeler aşağıda listelenmiştir diyor. Burada genel risk bildirimi formu var. Aşağıda S G M K formu var. Yatırım araçları alım satım çerçevesi sözleşmesi var. Şimdi bunların hepsini öncelikle tek tek indirip görüntülüyorsunuz ve sizlerden ricam bunları tek tek okuyun. Çünkü burada içerisinde sizlere özellikle de genel risk bildirimi formunda risk algınızı ölçecek şekilde ya da ne kadar riskli yatırıma tahammül edebiliyorsunuz bunlarla ilgili ve fonların da riskleriyle ilgili sizlere bilgilendirme sunuyor. Bunları okumanızı tavsiye ederim ama zaten önümüzdeki videolarda ben sizlere fonların risk oranlarını, kimler için daha uygun olduğunu, nasıl yatırım yapılabileceğini hepsini çok ciddi şekilde baştan sona anlatmış olacağım. Ama fon alışı için devam etmemiz için buradaki öncelikle formları okuyup onaylamanız gerekiyor. Sonra da onayladıktan sonra bir sonraki görsele geçeceğiz. Hemen oraya geçelim. Şimdi dördüncü görselimize geldiğimizde burada bakın zaten üç onay var bizim için. Fon seçimi, işlem onayı ve sonra da işlemin zaten tamamlandığını görebiliyoruz. Normal şartlarda eskiden Garanti Bankası'ndan işlem yapıyorsanız sadece Garanti fonlarını görebiliyordunuz. Ak Bankası'ndan yapıyorsanız sadece Akbank, Yapı Kredi'den yapıyorsanız sadece Yapı Kredi fonlarını görebiliyordunuz. Ama Tefas'la birleştirilmekten sonra artık hangi bankada işlem yapıyorsanız yapın diğer tüm bankaların da fonlarını satın alabiliyorsunuz. Şimdi bu ekran bizim için biraz önemli. Bu ekranı biraz inceleyeceğiz. Öncelikle kurucunuzu seçin diyor. Burada işte Garanti portföyü mü istiyorsunuz, Ak portföyü mü, Osmanlı Yatırım'ın fonlarını mı, Fiba Bank'ı mı istiyorsanız buradan seçiyorsunuz. Görüntülüye bastığınız zaman sizlere zaten aşağıda bu fonları çıkartmış oluyor. Buradan almak istediğimiz fonu aslında seçmemiz gerekiyor. Örneğin burada kısa vadeli borçlanma araçlarını mı seçiyoruz? Para piyasası mı, değişken fonu mu seçiyoruz? Bunlardan istediğimizi seçmek için şu sol tıka tıklıyoruz. Aklınızdaki sorulardan bir tanesini anlayabiliyorum. Kısa vadeli borçlanma aracı ne? Değişken fon ne?
Para piyasası fonları nedir? İşte altın fonu ne? Eurobond fonu ne? BIST otuz endeksli hisse fonu nedir bunlar? Dediğinizi duyuyorum. Bunların hepsini sizlere ilerleyen süreçte tek tek detaylı şekilde anlatacağım. Yani bu fonların tamamının içeriğini adını okuduğumda bilebiliyor hale geleceksiniz ve içeriğini incelemeyi yine göreceğiz. Fon yöneticilerini incelemeye kadar bu eğitim serimizin sonuna kadar izlediğinizde bunları öğreniyor olacaksınız. Ama burada görmeniz gereken şey bir işlem limitleri var. Burada bankanın alt limiti var. bir kuruş yaptığını, bankanın üst limitin iki milyon T L olduğunu, günlük limitin yine iki milyon T L olduğunu ve kullanılabilir limiti görüyorsunuz. Yani ne kadar harcama yaptıysanız burada o günlük için ben hiç fon almadığım için hala iki milyon lira olarak duruyor bugün almadığımdan dolayı. Şimdi burada dediğim gibi fonları seçme bölümümüzde karşı karşıyayız. Bu yan tarafı yine size bir sonraki görselde anlatıyor olacağım. Ama burası bizim esas kullanacağımız ekranlardan bir tanesidir. Hangi fonu seçebileceğimizi burada isimleriyle görüyoruz. Hemen sağ tarafa geldiğimizde fiyat görüyoruz. Bu fiyat kısmı da yine sizi biraz şaşırtabilir. Mesela şurada iki nokta altmış dokuz diyor. Yani iki lira altmış dokuz kuruş. Burada sıfır nokta sıfır iki kuruş olduğunu, burada üç kuruş olduğunu, burada yine üç nokta iki kuruş, sıfır nokta yirmi kuruş olduğunu görüyoruz. Yani bu örnek verelim, yirmi kuruşa hisse mi olur veya yirmi kuruşa altın fonu diyor, altın nasıl alacağız diye düşünüyor olabilirsiniz. Dediğim gibi ilerleyen videolarda bunları daha detaylı konuşacağız ama bu bir fon dediğimiz şey oluşturulan portföyü belki de bir milyona bölüyorlar ve size bir milyonda bir adet veya yüz milyonda bir adet veriyorlar ki burada herkes doğru şekilde yatırım yapabilsin, en ufak sermayeyi bile yatırıma dönüştürebilelim diye geliştiriliyor. Fonlar bu yüzden çok takdir ettiğim noktalardan biri. Hemen sağ tarafa geldiğimizde günlük getiriyi görüyoruz yüzdesel olarak. Bakın günlük getirisi sıfır nokta sıfır üç olduğunu, işte burada bakalım yine günlük getirinin sıfır nokta bir olduğunu, günlük getirisinin eksi sıfır nokta sıfır beş olduğunu, günlük getirinin yüzde sıfır nokta on iki olduğunu görebiliyoruz. Bunlar bizim getirilere baktığımız yılbaşından bu yana getiriler var ki buraları sıralayabiliyoruz. İlerleyen derslerde onları da göreceğiz. Yılbaşından bu yana en çok getirenleri, en az getirenleri baştan sona listeleyebiliyoruz. Örneğin burada bakalım BIST otuz endeksi hisse yoğun fonunun yılbaşından itibaren, yani şu an e, Ocak on birdeyiz. Ortalama on gün içerisinde yüzde on birlik bir kazanç sağladığını görüyoruz. Burada değişken fon mesela sepetine baktığımızda yüzde üçlük bir getiri getirdiğini görebiliyoruz. Ona mukabilde borçlanma araçlarında yüzde sıfır nokta otuz sekizlik bir getiri getirdiğini yine görebiliyoruz. Bunların hepsini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Devamında alış ve rolü içinde burada zamanlamalarla ilgili yine konuşacağız devamında. Şu an bu ekranı tanımamız yeterli olacaktır. Özellikle de ben hocam eğitimleri izledim sonuna kadar ama fon almayı bilmiyorum demeyin diye bugün bu eğitimi sizlere anlatıyorum. Yani nasıl alacaksınız? İşte bu adımları tek tek incelediğinizde alacaksınız. İleriki derslerin sonucunda hangi fonu seçebileceğinizi bildiğiniz için örneğin şu fonu seçtiniz. Nasıl alabileceksiniz? İşte bu videoda devam kısmında bunları da anlatıyor olacağım. Hemen diğer görselimize geçelim. Şimdi burada sizlere şunu göstermek istiyorum. Kurucu tarafına tıkladığınız zaman ben mesela buradan FIBA portföyü seçmişim. Siz buradan AK portföyü de seçebiliyorsunuz. Daha demin dediğim gibi garantide. Yani aslında bir önceki videoda anlattığım şeyi nasıl yapabileceğinizi göstermek istedim burada. FIBA'ya tıkladığınız zaman bu kurucuların içerisinden FIBA'yı seçip görüntüleye bastığınızda FIBA'nın portföyleri çıkıyor.
Akbank'ı seçip görüntüleye bastığınızda Akbank'ın portföylerinin çıkmış olduğunu görebiliyorsunuz. Yani bunların hepsine dediğim gibi artık o bankadan almak zorunda değilsiniz. Bir bankadan tüm diğer bankaların fonlarını da alabiliyor olacaksınız. Hemen diğer görselime geçiş yapıyorum. Burada hemen yatırım fonu hesap makinesini görüyoruz sağ tarafta. Buraya da bastığımız zaman yine bizim için fonları listelediğini görebiliyoruz. Örneğin burada altın fonunu, borçlanma araçlarını, euro bondunu, işte birinci fon sepetlerinin olduğunu, ikinci serbest döviz fonlarının olduğunu, smart döviz fonlarının olduğunu vesaire görebiliyoruz. Bunları da yine inceleyeceğiz. Ama öncelikle platformu tanıyıp alabilirsiniz diye, alabilme becerimiz olsun diye bunları gösteriyorum. Hemen diğer görsele geçiyorum. Burada biz her ne kadar alış valörleri yani zamanlarıyla ilgili sizlere ekstra bir video çekecek olsam da burada yardım ve öneriler kısmından da gözüktüğü için göstermek istedim. Örneğin e, bu genel bankaların hepsinde aynı zaten. Garanti B B V A internet bankacılığı üzerinden on altı sıfır sıfıra kadar verilen alış emirleri aynı günün fiyatıyla, saat on sekizden sonra verilenler ise alış işlemleri için tabii ki bir sonraki günün fiyatıyla gerçekleştirecektir. Yani on dört sıfır sıfıra verdiğiniz o günün on sekiz sıfır sıfıra verdiğiniz ise bir sonraki günün fiyatıyla gerçekleşiyor ama bu alış valörleri yani zamanlamalarla ilgili çok detaylı bir video gelecek. Son alım kısmına geçelim. Tamam hocam, bunu seçtik. Miktarımızı, tutarımızı da yazdık. Şimdi nasıl alım satım yapacağız? Bunu göster diyeceksin. Hemen onları bir sonraki görselde gösterelim. Şimdi son görselimize geldiğimizde yukarıda zaten daha demin gördüğümüz gibi neler vardı? Fonların isimleri listesi var. Örneğin biz birinci fon sepeti fonunu almak istiyoruz. Öncelikle tikini basıp dolduruyoruz. Burada işte fiyatını, getirilerini, yılbaşından beri getirilerini, valörünü gördük. Aşağı geldiğimizde işlem yapmak istediğiniz hesabınızı seçin diyor. Buraya bastığınızda sizin hesaplarınız çıkacak. Buradan örneğin vadeli, vadesiz hangi hesabınızda para varsa o hesabı seçiyorsunuz. Ardından işlem tarihi var. Yani hangi günde gerçekleşmesini istiyorsunuz. Bundan üç gün sonra, beş gün sonraya da e, işlem yaptırabilirsiniz. Bugün almak istiyorsanız ayın on birindeyiz örneğin, on birini seçiyorsunuz. Şimdi bu aşağı geldiğimizde kafa karıştıran noktalardan bir tanesi var. Tutar veya adet girin diyor. İşte burada kafa aslında biraz e, karışıyor özellikle de yeni başlayanlarda. Tutar ne demek? Burada ne kadarlık almak istiyorsunuz? Örneğin ben bu seçtiğim fondan, ki bu fonda bir lira yirmi yedi kuruş vesaire küsuratı var. Tutarlı almak istiyorum. Ne kadar? beş bin T L'lik almak istiyorum diyorsanız buraya beş bin T L yazdığınızda size zaten adet karşılığını çıkartacak. Adet karşılığı ne demektir? beş bin T L'ye kaç adet geliyor diyelim. Ortalama dört bin adet geldiğini varsayalım. Burada dört bin adet aldığınızı görebileceksiniz. Ama ikinciye tıkladığınızda, yani ben tutarlı değil adet olarak almak istiyorum diyorsanız, özellikle de daha uzun vade birikim yapmak için yatırım yapanlar, örneğin ben her ay yüz adet altın fonu, yüz adet hisse senedi fonu, yüz adet temettü hisseleri fonu, yüz adet borçlanma aracı fonu almak istiyorum diyorsanız bu sefer adeti seçiyorsunuz ve yüz adet giriyorsunuz. O anki fiyattan yüz adetin çarpımı neticesinde, örneğin burada yüz adeti çarparsak ne oluyor? yüz yirmi yedi T L bir alım, bin adet yaparsak bin iki yüz yetmiş T L'lik bir e, tutar ortaya çıkmış oluyor ve siz burada alım gerçekleştiğinizde tutar karşılığında değil de adet karşılığında almış oluyorsunuz. Yani tutarla adetin farkı aslında çok basit. Tutar girdiğinizde girdiğiniz tutarı fona bölüyor buradaki fon fiyatını ve size o kadar adet veriyor. Direkt adet girerseniz de adetle buradaki fon fiyatını çarpıyor ve size o kadar fon vermiş oluyor. Devama tıkladıktan sonra zaten işleminizi onaylıyorsunuz ve işlem bu noktada bitmiş oluyor. Fon alım satımı ile ilgili şöyle kısa bir video çekmek istedim ki Alım satımı en azından öğrenmiş olalım. Alım satımın nasıl yapılabileceğini öğrenmiş olalım ki bir sonraki videoları izleyip iyi bir fon eğitimi aldıktan, iyi bir fon analizi yapabildikten, fon bilgisine sahip olduktan sonra bunların alım satımını da yaparken zorluklar yaşamayın diye. Kanala abone olup beğeni butonlarına basarak bizlere ve eğitim serilerine destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.